Yandan şıkıdım yandan, severim seni yandan, yandan şıkıdım yandan, severim seni yandan. Yandan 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 o a. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle konular eğlenceler. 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 Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün şarkıda da söylediğim gibi konular anlatacağız, dinleneceğiz, eğleneceğiz. Bugün dop dolu bir hayat geçireceğiz ama bu videoyu kısa yapacağım çünkü babam gelecek yemeğe. Aha geldi sanki. Yok, gelmemiş. Ama sanki bir tane anahtar sesi duydum. Çabuk yapacağız. Ve lütfen de aşağıdan abone olmayı sakın unutmayın. Dünkü videomu eğer izlemediyseniz çok harikaydı. Kral Şakir Geri Dönüşü filmi çıktı. Bir tane de <laughs> izlemeyen için gösteriyorum. Şurada bir tane dergim var, onu alıp geliyorum. Bekleyin beni. Değil mi? Arkadaşlar, bu dergiyi bilmeyenler için söylüyorum ya da izlemeyenler için gösteriyorum. Bakın. İzlemeyenler varsa bu izleyebilir. Kanala girip ya da şuradan ya da buradan çıkarsa oraya böyle tıklayıp onu izleyebilirsiniz ya da kanala gidip oradan izleyebilirsiniz. Başlığı şöyle attım. Kral Şakir'in Temmuz'un 29. sayısını açtım diye bir tane video var. İşte onu şuradan şey yapabilirsiniz. Şuradan ya da şuradan şey yapabilirsiniz. Kartlarını göstereyim. Bakın, biri bu. Yok. Bu B. Da A. A. Neyse, siz böyle bir kenara çekin. Evet arkadaşlar, bugün ne konuşalım sizce? Ne konuşalım?
Zaten bu videoyu çabuk yapacağım. Onu da biliyorsunuz. Bugün şunu bir alayım. Neyi aldım sizce? Tahmin edin. Yorumları yazın. Ne aldım sizce? Bakalım. Yok ya. Durun durun, yorumlara yazmayın. Yorumlara yazmayın. Yanda şıkıdım yandan. Tavete tam tam. Teris tüvi kem kem. Teris tuvi dom dom. Teris duru ters tos. Teris turu tos tos. Baba bunu koydum. Ya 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 ya. Açalım. Ehe. Şimdi arkadaşlar sizce hangisi vardı? B ile başlıyor, S ile bitiyor. Ha? Bruno Fernandes mi? Aa, doğru bildiniz. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Fernandes yani. Ama bunu koyalım. Başka bir tane alacağım arkadaşlar. Allah'tan bugün yani <laughs> kamera düşmedi yani. Ne koyayım. Sizce arkadaşlar hangisini aldım? Yorumlara yazın. Benzema mı Karim mi? Ha, Karim Mustafa Benzema mı? Karim Mustafa Muhammed Benzema galiba. Evet. Ya Benzema'nın ismini ben unutuyorum arkadaşlar ya. Bana niye böyle oluyor? Neyse. Allah inşallah şimdi güzel bir şey gelir. Ne geldi? Andre Silva mı? Of ya, tüküreyim. Ne geldi arkadaşlar dedim. Ne çıktı arkadaşlar biliyor musunuz? Mendy. Evet. Şaka lan şaka. Onun işi. Çeviriyorum çeviriyorum. Messi, Lionel Messi, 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 Messi, Lionel Messi. Alın arkadaşlar, bu sizin olsun. Ver bak. Şimdi ne çıkacak? Şuna bakalım. Şurada bir tane kalkan bir şey vardı. Arkadaşlar o ne? Ruben yazmış. Ruben Vizo ve Rudiger. Ruben Vizo ve Rudiger. Rudiger çirkin. Evet.
Rüdiger bildiği sakallı mı sivri? Bakalım ne aldım arkadaşlar? Ne aldım? Çok güzel kart. Ne aldım sizce arkadaşlar? Açıyorum. Muhammed Salah. Muhammed Salah. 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 Salah'ı bir alayım. Ay, dikkat çaldım. Salah. Muhammed Salah. Bakalım ne alacağım, ne alacağım, babacığım ne alacağım, daha ne alacağım. Evet. Van Dijk'miş. Van Dijk ve Varane. Gene aynı kart gene. Bakalım. Ne aldı, ne aldı, ne aldı? Gene mi Bruno Fernandes? Bruno Fernandes. Bruno Fernandes 92'lik çok iyi. Anam düştü lan. Ana kart düştü. Ne oldu ya? Ne aldım, ne aldım, ne aldım? Verdik ya. Marquinhos geldi. Marquinhos ama. Mendy geldi. Mendy. Mariha Mariha Hos. Hos. Nos değil. Marquinhos değil. Marquinhos değil. Mariha Hos. Mbappe. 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 Mbappe de Mbappe. Çeylin. Çeylin. Çeylin Mbappe de Mbappe. Mbappe. Çeylin de Mbappe. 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 Çeylin de Mbappe. Hala bir tane Ronaldo çıksın, bir de ya da Lewandowski çıksın. Helal diyeceğim lan kendime. Helal diyeceğim. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Adım adım adım. Kırmızı mum dedemin sakalına kondurdum. Dolapta o portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Adım adım adım. Kırmızı mum dolapta pekmez yala yala bitmez. Ayşecik, peynircik, Zeynepcik. Sen bu oyundan çık.
Frederick. Buradaki şeyi nerede görsem tanırım. Frederick. Frederick. Ben Frederick'i hiç görmüyorum ya. Frederick. Frederick bir. RB'ymiş o da RB. Yani erkek bir adamla niye RB diyor. Hani RK olur ama. RK olsun. RG olsa keşke. Ronaldo ST. Allah Allah. Ne geldi? Marquinhos geldi mi? Marihanhos. Marihanhos. Marihanos. Hos. Nos. Marihanos. Marihanos. Paris Saint Germain mi? Lan nasıl Paris Saint Germain? Lan Mbappe de Paris Saint Germain. Ne oluyor bana? Bu da Paris Saint Germain. O zaman niye Marianos yoktu? Şu Benzema ile Paris Saint Germain'in şeydi. Bir tek Mbappe vardı lan. Bir tek Mbappe vardı orada. Marianos hiç çıkmadı ya. Tüküreyim ya. <laughs> Ben böyle ballık görmedim. <laughs> Şaka lan, şakadan ağlıyorum. Ya her an ağlayabilirim. Bakalım başka. Aa. Bu ne? Kalkın lan kalkın. Greaves gelmiş. Of, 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 Bruno Guimaraes. Bir tane Neymar, bir tane Neymar la. Bir tane Neymar. Ne çıktı? Dumfries. Dumfries değil mi? Dumfries. Dumfries'miş, doğru bildim. Dumfries abi. Ama ben Dumfries'i aman. Ama da mı RB? Dumfries ve Dybala. Dybala da Messi'nin şeyini. Öldü. Ya. Benim kayıp.
Bakalım ne kaptım. Ne kaptım? Haaland mı? Bu arada arkadaşlar, Haaland nasıl yapıyor göstereyim mi? Çok komik bir şey yapıyor. Şimdi bir kamerayı şuraya yerleştireyim. Şimdi uzaklaştıralım. Bak, Haaland şöyle yapıyor. Ronaldo da böyle. Messi de böyle. Yok, başka. Mbappe de böyle. Neymar da böyle. Başka var mıydı oyuncularda bildiğim? Yok ya, o kadar hareketler. Benzema'nın da yok, hatırlamıyorum Benzema'nın. Neyse. Şunu çevirelim. Lan. Lan. Ha. Hı. Düştü. Neyse, geri dönelim ben de. Bir tane Ronaldo. Bir tane Lewandowski. Helal diyecek ya da bir tane. Çıktı. Geri Acaba nasıl uçtu Van Dijk lan? İnşallah çok kötü uçmuştur. İnşallah Van Dijk çok kötü uçmuştur. Van Dijk ve Varane. James. Da James'ime tüküreyim. James'ime tüküreyim lan. James'ime tüküreyim. James'ime tüküreyim. Ne? Lan James'ime tüküreyim ya. James, sen bir git. Neymiş? Alman ortası Goretzka mı? Goretzka. Almanlı ve Bayern Münih'te oynuyor. Bayern Münih. Bayern München. Yani Bayern Münih. Lan Lewandowski de Bayern Münih. Gnabry de Bayern Münih. Goretzka da. Uy, lan. <laughs> Dur lan, bir tane bulacağım lan. Bir tane bulacağım, bir tane bulacağım, bir tane bulacağım. Anam. Yeşil bir şey. İşte şimdi.
Goretzka mı geliyor? Bir tane bir şey bulmuştum ama düştü. Ne? Ben de galiba. Ben de. Ronaldo çıkmadı bana. Lewandowski'den bir tek Messi çıktı. <laughs> Ben Xavi'den alayım lan. Çağ'dan aldım. Çıktı bu. Cristiano Ronaldo. Cristiano Bombastic Amero, Bombastic Amero Ronaldo. Yok mu? Bakalım ne çıktı? Lukaku mu? Tüküreyim ya. Lukaku. Ya şimdi Lewandowski de gene Lukaku. Tüküreyim. Gene Lukaku. Tüküreyim ya. Ha, aşağılara gittik. Oh be. Bir de bir ama sıkacak Lukaku. Bakalım ne geldi? Ne geldi? Ana Carrasco'muş. Carrasco canımın içi. Carrasco canımın içi. Canımın içi. Bak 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 demek ki maske çıkartmak. Mbappe mi lan? Tüküreyim lan gene Mbappe. Mbappe geldi geldi lan. Bu marketi galiba Kevin De Bruyne. Ve bunu çünkü. Oğlum bu neymiş? Dufres'miş lan. ST de Ronaldo galiba. Bakın. ST. Ne çıktı? Kapatacağım böyle. Şurada bir tane şey çıkmıştı. Çıkmıştı. Gene mi Mbappe? Gene mi Mbappe? Mbappe. Şimdi birazcık daha tarafa gittik. Ana. Lan Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Bakalım ne yapacak.
Hemen bir tane bir şey geldi. Bakayım. Bir sevmediğim oyunculardan bir tanesi daha. Cucurella mı? Abi tühreyim ya. Cucurella. Aman. Ama Cucurella mı da tüküreyim bakayım kaçlık. 81'lik mi? Tüh. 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 Bakalım başka başka başka. Anam. Anam anam anam. Dur dur dur. Göstermiyorum kendimi. Göstermedim. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen göstermiyorum. Helal lan. Helal. Çıktı. Gösteriyorum. Lewandowski. Babuçarım. Çık dışarıya oynayalım. Lewandowski. Babuçarım. Çık dışarıya oynayalım. Lewandowski. Babuçarım. Çık dışarıya oynayalım. Neyse arkadaşlar, artık sonlara geldik. Yani birazcık sonra. Ama babam da gelemedi. Ne yapabilirim işte. Abraham gene. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bugünlük bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.